Ne konuş şimdi? Akıttı bu. Babışka. Ben iyiyim, iyiyim. Tamam mı? Beni merak etme de. Ben geleceğim, geleceğim. Gülüyor, gülüyor. üzülme tamam mı kızım? Bak baban burada güzel bak çay iç ya elinde çay bardağı. Bir hafta sonra geleceğim tamam mı? Yani bir hafta sonra baban yanında. Tamam mı yavrum? Ondan sonra gezmeye gideceğiz seninle. He. Berat abin yanına da gideceğiz. Evet, Berat'ın evet. yanına da gideceğiz. Berat baban iyi oğlum. Evet. Berat'a da atacağım onu. Evet. Abi okula yerleşeceğiz az önce ya. Ağabeyin okula, bak biraz sen okula yerleşeceğiz. Çabuk kufarlanmaya bak. Evet. Tamam mı? Biz hep senin yanındayız yavrum. Tamam. Hadi. Bitireceğim orayı, adam olacağız. Hadi geçmiş olsun. Dur, şimdi sesli konuş ama. Ben beni merak etmeyin, ben çok iyiyim. Beni merak etmeyin, tamam mı? Hepinizi seviyorum ben. Hepinizi seviyorum. Hadi Görüşürüz. bay bay. Thank you